1989 yılından beri Edirne'de tavuk dönercilik yapmak üzere devam ediyorum, çalışıyoruz.
Ne kadar tavuk döner yarım ekmek?
Şu anda yarım ekmek tavuk döner 20 lira, lavaş 25 lira. Tarifimizde 23 liradır. Biz tarifenin altına satıyoruz. Fakat bir hafta önce tavuk 46 liradan şimdi 57 liraya geldi. Ne oldu da bu kadar fiyata zam geldi? Bunu biz anlamış değiliz. Biz de bu sefer vatandaşa bunu yansıtmamaya çalışıyoruz ama ne kadar dayanabiliriz onu da bilemiyoruz.
Tavuk fiyatları haricinde diğer masraflarınız.
Diğer masraflarımız da çok arttı. Yağ oldu 150 liraya alıyoruz yağı. Patates 10 liraya alıyorsun. Salça olmuş 70 lira kilosu. Yani neye gittiğin zaman bir markete 350-400 aşağı çıkamıyorsun yani.
Şu an
Abi şimdi şu an mazot yükselmiyor. Herhangi bir dövizde artış yok. Bu artışları neye bağlıyoruz?
Vallahi ben de onu bilemiyorum. Bunu işte başımızdaki insanlara sormak lazım. Bunlar takip edecekler. Bunlar takip edecek. Mazot 30 lira mı oldu? Mazot 30 lirayken tavuk 56 lira, şimdi mazot düştü 20 liraya. Niye oldu da bu arttı? Yani yem fiyatları düşmüş, yoksa döviz hadi arttı, döviz artmadı. Nasıl olacak bu iş? Demek ki birileri bir şeyler yapıyor. Bu.
Dayanabiliyor musunuz?
Çok zor. Biz %1'lik KDV ile alıyoruz. %8'i çıkış yapıyoruz. Her ay ben 2,5 milyar KDV ödüyorum. Muhasebecimde. İşinin sigortası var 2 milyar. Dükkan kirası 1,5 milyar, elektrik kirası. Şu dükkanın masrafı 10 milyarı geçiyor.
Elektrik ne kadar geliyor?
1650 lira elektrik geliyor. Geçen sene 300 lira elektrik girdi bana. Ne oldu da 5 katı çıktı?
Zam yapmayı düşünüyor musunuz?
Yılbaşından sonra düşünüyoruz tabii. Bunun altına kalkamayacağız. Başka çaresi yok yani. Vatandaşın alım gücü de yok. Onun altına nasıl kalkacak vatandaş onu bilmiyoruz.
Satış.